Oo, hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir içerikle yine kesinlikle karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte evet, yanımızda maceramızda bir misafirimiz var ve Derin.
Ben.
Evet. Evet. Düzgün, bula bula düzgün bir pozisyon bulamadım mı video için? Allah. Her neyse, evet. Bugün sizlerle birlikte bu gizemli çiçek tarlasında ilginç olan bir yolculuğumuz var ve evet. Bu yol için yanımızda olarak ne gerekiyor?
Yanımızda hiçbir şey gerekmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet. Bir şey gerek, cesaret olsun yeter.
Bir de cesaret gerekiyor, evet. Cesaret olsun.
Evet.
Yürek olsun yeter.
Bakalım burada gizemli bir kamyon kasası var ama fakat evet.
Terk edilmiş kamyon bırak.
Bu kamyon kasasında farklı bir şey bulmamız gerekiyor ama yine de buradan ne çıkar hiç bilmiyoruz. Çevrede de yalnız.
Pas kokuyor.
Evet. Öf, çok pis bir koku var. Bu koku rahatsız etmiyor mu?
Rahatsız ediyor.
Aynen ama
Çocuklar geliyor, biz buradan kaçalım.
aynen. Bakalım. Burada çok şey var.
Biz şu gizemli patikaya gidelim.
Evet. Buradan aha bir patika yol var. O tarafa gidebiliriz. Evet. Aha. İleride evet sesler var. Öyle değil mi Derin? Bu taraftan.
Kuş sesleri var.
Evet, bu taraftan gidelim.
Valla biz en son geldiğimizde bir ses duyduk çalılardan.
Hı hı, evet.
Ben duydum.
Bu çığlık sesleri de böyle zor.
Evet, böyle. Devam edelim.
Devam edelim.
Ha, kuş var, tamam. Şurada kuş var bak.
Kuş mu var?
Çek, karga gibi bir şey var orada küçük. İçeride.
Burada mı?
Zıplıyordu orada. Neyse tamam.
Evet. Sanırım evet. Ağaç kakan da olabilir.
Olabilir ama o ağaç kaparı ya. Yani.
Ben pek bir şey bulamadım burada ama.
Burada yine terk edilmiş bir fayans yeri var.
Evet, fayanslar.
Böcekler büyük ihtimal yuva yaptı oraya.
Evet, bakın evet, gizemli fayanslar. Ama evet buranın gizemi de bayağı bir büyük.
Gizemli yani.
Evet, bir araştırsana bakalım burada neler varmış.
Kim bilir kaç yıldır
Evet, bak ormanda terk edilmiş gizemli fayanslar çok zor.
örümcek yuvası var.
Öyle değil mi?
Evet. Ormanda terk edilmiş.
Evet. Bakınız burada çok çok karma karışık ve bir o kadar da ilginç.
Evet.
Hı hı. Böyle vallahi. Aha. Dur, bir şey buldum Derin.
Olabilir.
Dur gelsene sen de. Bu fayanslarda bulunan bu böcekler acaba bir daha bir düzgün veya farklı gelmiyor mu sana da?
Evet.
Baksana. Bunlar terk edilmiş ve uzun bir süre sonra zaten bırakılmış.
Bak bak.
Bak.
Aynen.
Anlaşılmıyor mu buradan da?
Bak bak şurada sinek konmuş. Bak şurada şey var şu yeşil yerlerde. Galiba öglena toplanmış oraya. Ya da yosunlanmış.
Öglena. Evet.
Bunlar beyin yiyebiliyor. Bildiğime göre.
Zorlayıcı.
Bayağı tehlikeli. Bak şurada da örümcek yuvası var gibi.
Evet, örümcek yuvasından fazla uzak kalmamamız gerekiyor. Oh.
Yani fazla yakınlaşmamamız gerekiyor.
Ben birazcık korkmaya başladım bu yüzden. Evet, şöyle evet.
Devam edelim.
Devam etmekte fayda var. Şöyle.
O yüzden devam edelim.
Hı hı. Devam edelim. Aha.
Ve asıl gizemli yer şurada.
Evet. <laughs> Evet, dur arkandayım. Bakalım. Burada zaten çok korkutucu çalılar var. Devam geliyorum. Aha. <clears throat> Bu kozalakları uzatsak ne olur? Hayvan, bakalım hadi biraz hayvanlarla. Evet, alay etmek gibi olmasın ama bakalım. Bir ses gelir mi?
Tamam, şey yok, devam edelim.
Hiçbir şey olmadı. Her neyse devam. Ama bir bakalım başka.
Bakın şurası bayağı korkutucu duruyordu.
Evet.
Buralar.
Orada büyük bir tehlike gibi görünüyor.
Onun kim Yine bir ses var.
Bakın evet, zaten burada da belli olduğu gibi. Aha, boru var.
Geri dönelim bence.
Evet ama ben evet.
Çok tehlikeli, çok ses var.
Aynen. Ama bence her neyse. Aha, burada olan plastik süngerde zaten bu var. Aha. Bakın ben burada gizemli fayanslarda.
Ama biz şimdi oraya gitmeyip
Evet. Burada evet, bence bu süngerlerle olacak bir şekilde. Buldum. Bu fayansları iyice ovalım ki kalıntıları ortaya çıksın ve bakalım. Bu durum evet. Bu durumu eğer olası bir ay, sinek değil bunlar.
çok fazla sinek var ya.
Kurt gibi bir şey ama her neyse. Evet, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim.
Bekle bekle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir dakika. Gizemli yere daha gitmedik.
Bay bay.